Sevgili dostlar merhabalar. Orijinal on ikili T Y T denememiz iki bin yirmi bir orijinal on ikili T Y T denememiz geçen yılki orijinalin T Y T denemesinden tamamen farklı. Yeniden yazılmış bir çalışma. Bütün soruları orijinal kalitesinde ve özgün sorulardan oluşan çok güzel bir çalışma. ÖSYM standartlarına, e, birebir uymaya çalıştığımız, farklı kurguları oluşturduğumuz, çok klasik piyasada göremeyeceğiniz sorulardan oluşan çok özel bir çalışma. Her öğrencinin mutlaka çözmesi gerekir. Biliyorsunuz orijinalde bir farkındalık vardır. Ö-, orijinal soruları kurguludur. Orijinal soruları çıkma sınav sorularının değişikliğini, e, yapan, e, soru tipleri değildir. E, genelde ÖSYM'nin sorup da piyasaya dağılan soru tipleri gibi farkındalıklı sorular yazan, özgün sorular yazan ve kaliteli sorular yazan bir yayındır orijinal. Yine orijinal on ikili T Y T denemesi aynı standartlarda, aynı kalitede çıkmış bir çalışmadır. Çok ciddi bir beğeni aldı. Ee, şu anda satışlarda da Türkiye'de, e, şu anda ilk üçte arkadaşlar. En çok satan branş matematik denemesinde şu anda ilk üçte. Çok ciddi bir satış ivmesine sahip. Ee, öğrencilerimize mutlaka bir önerelim. Her öğrencimizin mutlaka orijinalin on ikili T Y T denemesini mutlaka çözmesi lazım. Ee, beş farklı YouTube, kendi alanında profesyonel beş farklı YouTube hocası tarafından detaylı bir şekilde çözülüyor arkadaşlar. Ee, o yüzden öğrencilerimizin hiçbirinin soruların çözümüne öğretmenine veya başka birine ihtiyaç duymadan çözebileceği bir alan oluşturduk. Orijinal Matematiğin YouTube kanalından da çözülüyor. Bunun dışında dört farklı kendi alanlarında profesyonel hocamız tarafından da çözülüyor arkadaşlar. Bir de bu beş farklı çözümün dışında orijinalin kendi uygulama çözümü de var. Orada da Mustafa Ercan hocamız tarafından çözülüyor. E, toplam altı farklı çözümü var. altı farklı hocamızdan altı farklı platformda farklı hocalardan çözümleri olan bir çalışma. Yani şu anda Türkiye'de böyle bir çalışma yok. Türkiye'de bu kadar her yerde çözümü olan, farklı hocalardan çözümü olan bir çalışma yok. Bir de P D F çözümlerimiz var arkadaşlar. Toplam yedi platformda farklı çözümleri oluşturulan çok efsane bir çalışma, özgün bir çalışma. Her yerde göremeyeceğiniz çok seçkin sorulardan oluşan çok efsane bir çalışma. Mutlaka bu çalışmamızı bir temin edip sınavdan önce mutlaka çözülmesini şiddetle tavsiye ettiğimiz bir çalışma. Zaten sınavdan sonra da, e, orijinalde her zaman için dediğimiz olay, e, mutlaka, e, karşınıza çıkabilecek özgünlükteki soruları da, e, sizi zirveye taşıyabilecek bir çalışma olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Orijinalin, e, on ikili T Y T denemesini mutlaka ama mutlaka çözmeden sınava girmeyin diyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar.